Arkadaşlarımız, gazeteci, basın mensubu arkadaşlarımız. Ee, Aralık ayı Efeler Belediyesi Aralık ayı meclis toplantısını açıyorum. Buyurun.
Yoklama geçiyorum.
Yoklama.
Rıza Yürüyen, Orçun Akbulut, Abdullah Candemir, Alkan Hakan Türe, Barış Altıntaş, Polat Bora Mersin, Ayşe Özdemir, Kaan Vardarlı, Ümit Tosun, Ulaş Kaya, Neşe Yılmaz, Yüksel Macaroğlu, İbrahim Bozkurt, Behçet Gözcü, Hakan Apaydın, Murat Özkan, Mehmet Vergili, Ferit Günger, Mehmet Serdar Adanır, Ahmet Tolga Yılmaz, Yusuf Metin Diler, Dilek Aysın, Zeliha Gündoğdu, Sidar Kaya, Fikret Oral, Ramazan Subaşı, Mehmet Uysal, Ahmet Ünveren, Mustafa Fatih Erkul, Ebru Kayır, Tuğba Özpınar, Ozan Ancın, Kutluhan Alper, Mehmet Şimşek, Erkan Angı, Nedem, Nedim Akyol, Mehmet Mert Çağlayan. Başkanım, mazeretimiz var başkanım.
Mazeret var mı?
Ahmet Ünveren,
Mazeret var. Yoklamayı bitirelim vereyim. Mazeretleri okuyun.
Ahmet Ünveren,
Evet, mazeret oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ozan Ancın.
Me
Ozan Ancın, evet, e, mazeret oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mehmet Mert Çağlayan,
Evet, mazeret oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ferit Günger.
Evet, mazeret oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam edelim.
Başkanım, bir yazılı önergemiz var. Okuyun.
Olur.
Gündem, gündem almanız gerekiyor.
Bir, bir yazılı bir önergemiz var. Onu gündem öncesinde önerge olarak alalım. Buyurun.
Geliyor başkanım, geliyor.
Getirmemiş mi arkadaşlar?
Belediye Meclis Başkanlığı'na sekiz Aralık iki bin yirmi dört Pazar günü yapılacak olan üçüncü Geleneksel Kuyulu Deve Güreşi Festivali'ne belediyemiz tarafından destek olunması hususunda gereğini arz ederim. Meclis Üyesi Rıza Yürüyen.
Evet. Gündem dışı bu önergeyi oylarınıza sunuyorum. Doğru mudur usul?
Doğrudur.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem aldık başkanım.
Evet.
Ben gündeme geçiyorum.
Buyurun Mehmet Bey. Gündem dışı, gündem öncesi.
Başkan, bu
Evet.
Şunu al.
şehrin belediye başkanısınız.
Düğmeleri dağıtmadım.
Şehrin gelişmesinde önemli roller oynayacaksınız.
Yayınladığımız düğmeleri dağıtmadım.
Belediye başkanımız olarak bildiğiniz gibi, bildiğiniz gibi bütün yatırımlar şehirlerin batısına yapılıyor.
Ya yayınlanan binaları dağıtmasın.
Bundan dolayı da şehirlerin doğusu yatırım alamıyor. Onun için de biz yaşadığımız, bulunduğumuz mahallemiz, semtimiz, Aydın'ın doğusunda yaşayan vatandaşlar olarak mevcut yapılacak Adliye Sarayı'nın binasının Serçeköy'deki mevcut seksen dört bin dönüm Çevre Şehircilik e, İklim Bakanlığı'na ait araziye yapılmasını istiyoruz. Trafik açısından, o, o bölgenin mağduriyetleri açısından bu bölgeyi istiyoruz. Başkanlığımız ve meclis üyesi arkadaşlarımdan bu konuda destek talep ediyorum. Teşekkür ederim.
Muhammed'e söyle yardımcı olsun.
Sağ olun. Teşekkürler Mehmet Bey. Sağ olun. Evet. Gündeme geçebiliriz. Buyurun.
Gündemin birinci maddesi zabıt ücretinin okunması.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Gündemin ikinci maddesi yirmi iki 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 bin yedi tarih yirmi altı bin dört yüz kırk iki sayılı resmi gazetede yayınlanan belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin on birinci maddesine istinaden boş kadro değişikliklerinde yönetmeliğin ekinde yer alan ek beş belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri kadro cetvellerinden iki sayılı cetvelde eksik, eksik doldurularak meclise sunulur denilmektedir. Norma uygun hazırlanan derece değişikliğine ait iki sayılı boş memur kadro değişikliği cetveli hazırlanmış olup hazırlanan cetvele uygun olarak kadro derece değişikliğinin yapılması için karar alınmak üzere yazımızın meclise havalesini arz ederim.
Evet, e, ilgili yazıyı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Gündemin üçüncü maddesi mülkiyeti Efeler Belediyesi'ne ait Efeler ilçesinde bulunan bazı taşınmazların satışı hususunun görüşülmesi.
Evet, Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin dördüncü maddesi mera alanı olan ilimiz Efeler ilçesi Danişmet Mahallesi yüz on iki ada sekiz ve dokuz parsel, Tepeköy Mahallesi yüz altı ada üç parselin doğusunda yer alan ve yolda kalan Pınardere Mahallesi yüz yirmi yedi ada yetmiş iki parsellerde ihtiyaç duyulan alanlar için kamu yatırımı kararı alınması hususunun görüşülmesi.
Evet, bu hususta da İmar Komisyonu'na e, İmar Komisyonu'nda görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Gündemin beşinci maddesi belediyemiz iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş mali yılı gelir ücret tarifesine tarife eklenmesi hususunun görüşülmesi.
Evet, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Gündemin altıncı maddesi Efeler Belediyesi açık ve kapalı semt pazar yerleri uygulama yönetmeliğine değişiklik yapılması hususunun görüşülmesi.
Evet, Hukuk Komisyonu'nda görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Gündemin yedinci maddesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne ait görev ve çalışma yönetmeliği hususunun görüşülmesi.
Yine bu e, konuda Hukuk Komisyonu'nda görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Gündemin sekizinci maddesi belediyemizden emekliye ayrılan personellerin kıdem tazminatlarının ödenmesi kapsamında İller Bankası veya özel bankalardan kredi kullanılması ve bu kapsamda belediye başkanına yetki verilmesi hususunun görüşülmesi.
Evet, bu e, sadece emekliye ayrılanlar için kredi talebimiz olmasından kaynaklı Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere e, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Başkanım gündem
Evet, gündem dışına geçelim.
Gündem dışı birinci madde, yeniden değerleme oranına göre hesaplanan ve iki bin yirmi beş yılı için uygulanacak ilan reklam vergisi, eğlence vergisi ve işgali ücretinin görüşülmesi.
Evet, Plan Bütçe Komisyonu'nda e, görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Ek gündem ikinci madde, Efeler Belediyesi ve Aydın Büyükşehir Belediyesi'nce Zafer Mahallesi eski minibüs garajı alanında ortak hizmet projesi gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Bahsedilen alanda ortak hizmet projesi gerçekleştirebilmesi ve protokol yapmak üzere Efeler Belediye Başkanı'na yetki verilmesi hususunda karar alınmak üzere yazımız ve ekinin meclise havalesini oylarınıza arz ederim.
Evet, bu ortak projeler konusunda e, bir çalışmamız var. Daha sonra yine de sizlere sunarız. Bu kararı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem dışı üçüncü madde, Efeler Belediyesi ve Aydın Büyükşehir Belediyesi'nce Dalama Mahallesi Kasaplar Hali alanında ortak hizmet projesi gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Bahsedilen alanda ortak hizmet projesi gerçekleştirebilmesi ve protokol yapmak üzere Efeler Belediye Başkanı'na yetki verilmesi hususunda karar alınmak üzere yazımız ve ekinin meclise havalesini arz ederim.
Yine ortak proje konusunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem dışı dördüncü madde, Efeler Belediyesi ve Aydın Büyükşehir Belediyesi'nce Veysi Paşa Mahallesi Ekli İmar Planı örneğinde gösterilen kentsel sit bölgesinde sokak iyileştirme ve düzenleme ortak hizmet projesi gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Bahsedilen bölgede ortak hizmet projesi gerçekleştirebilmesi ve protokol yapmak üzere Efeler Belediye Başkanı'na yetki verilmesi hususunda karar alınmak üzere yazımız ve ekinin meclise havalesini arz ederim.
Aynı şekilde bu ortak proje...
E, tam olarak Farabi Sokak ve etrafı, yani Sevgi Yolu'nun üst bölümü, e, adliyeye giden yollar. Onlar ve tüm sokağı güzelleştirmek amacıyla yapılacak bir projeye e, başladık. Henüz bir şey yok ama ilk etapta projenin başlaması açısından protokol yapılması hususunda. Evet, bu ortak proje içinde oylarınıza sunarım. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem dışı beşinci madde. İlgi kayıtlı yazıda Aydın İl Efeler İlçesi Baltaköy Mahallesi yüz iki ada dört parsel beş bin yüz doksan beş metrekarelik tarla ve yüz dokuz ada dört parsel sekiz bin yedi yüz elli beş metrekarelik tarla Belediye Meclisi'nin yirmi beş iki bin yirmi bir tarih yüz yedi sayılı kararı ile on yıllığına Zeybek Kreş Enerji Turizm İnşaat Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne tahsis edildiği, ancak söz konusu parsellerin Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu ve benzeri kurumlara başvuru yapılacak projelerde kullanılacağın, kullanılmasından Baltaköy Mahallesi yüz iki ada dört parsel ve yüz dokuz ada dört parsel hakkında alınan yirmi beş iki bin yirmi bir tarih yüz yedi sayılı meclis kararı ekindeki listenin on bir ve on ikinci sıradaki kararın iptali talep edilmektedir. Bu nedenle Zeybek Kreş Enerji Turizm İnşaat Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nce sermaye artırımı hususunda daha önce alınmış olan Aydın İli Efeler İlçesi Baltaköy Mahallesi yüz iki ada dört parsel ve yüz dokuz ada dört parsellerdeki taşınmazların sermaye devri olarak verilmesinin iptali, tapu güdüğüne konulmuş olan şerhin terkini ve yirmi beş iki bin yirmi bir tarih yüz yedi sayılı meclis kararı ekinde listenin on bir ve on ikinci sıradaki kararın bu şekilde tahsisi hususunda karar alınmak üzere yazımız ve eklerini meclis havalesine arz ederim.
Daha önce bu iki parselimizi Zeybek Anonim şirketimize e, sermaye arttırımı suretiyle vermişiz. Ancak e, T K D K, G K gibi e, kuruluşların projelerine başvurulabilmesi için belediye uhdesinde olması gerektiğinden bu kararın yirmi, iki bin yirmi bir tarihli yirmi beş iki bin yirmi bir tarihli kararın kaldırılmasını talep ediyoruz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem dışı altıncı madde. Zeybek Kreş Enerji Turizm İnşaat Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin faaliyetlerinin devamlılığının sağlanabilmesi ve bu kapsamda birikmiş ticari borcu, <clears throat> ver, ticari borcu, vergi, S G K ve personelle karşı yükümlülüklerini yerine getirebilmesi için ihtiyaç duyulan finansmanın ayni ve nakdi sermaye artışı yapılarak sağlanması ve bu hususta belediye başkanına yetki verilmesi.
Evet, Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem dışı yedinci madde. Zeybek Kreş Enerji Turizm İnşaat Tarım Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin sermaye artırımı kararının ticaret siciline tescilinin yapılmamasından dolayı Belediye Meclisi'nce daha önce alınan altı sekiz iki bin yirmi dört tarihli ve yüz otuz beş nolu kararın iptali hususunun görüşülmesi.
E, bu bir üst maddede görüştüğümüz konunun esas gerekçesi. E, bunu da Mecliste daha önceden aldığımız kararı biraz daha yükseltmemiz gerektiğini gördük, planladık. Ondan dolayı e, bu konuda karar alınmak üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Gündem dışı sekizinci madde, belediyemiz iştiraki olan Zeyve Kreş Enerji Turizm İnşaat Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin S G K borçlarını taksit, taksitlendirebilmek maksadıyla mülkiyeti belediyemize ait olan Aydın ili Efeler İlçesi Kızılcaköy Mahallesi yedi yüz yetmiş sekiz parselde bulunan ve kamu yatırımına tahsisli olmayan otuz sekiz bin dönüm yüz ölçümlü taşınmazın Sosyal Güvenlik Kurumu'na teminat olarak gösterilmesi hakkında karar alınmak üzere konunun Aralık ayı meclis gündemine alınması hususunu arz ederim.
Evet, bu da e, S G K'ya teminat göstereceğiz. Borçlarımızı yapılandıracağız. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem dışı dokuzuncu madde. Dünyada yapılan çalışmalara göre depremler olmadan önce sistematik olmayan değişimlerin varlığı kabul edilmektedir. İlçemiz sınırlarında deprem öncü işaretler izleme istasyonları kurulması planlanmaktadır. Kurulacak izleme istasyonlarında çeşitli disiplinlere ait parametreler yirmi dört saat kayıt altına alınacak olup Efeler ilçemizde bulunan jeolojik hareketlerin yakından izlenmesine olanak sağlayacak olup değişimlerin izlenmesi ve olası depremlerin tahmin edilmesi amaçlanmaktadır. Nihai hedef deprem zararlarının en aza indirilmesi için kaynak sağlamaktır. Proje kapsamında Efeler ilçemizin Gözpınar, Eğrikavak ve Baltaköy mahallelerinde istasyonlar kurulacak olup daha önce kurulan istasyonlarla entegre edilecek, elde edilen veriler belediyemiz, bilim insanları ve araştırmacı kurumlarla açık olarak paylaşımı sağlanacaktır. Proje paydaşı yerel yönetimler, Atakum Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Burdur Belediyesi, Dazkırı Belediyesi, Datça Belediyesi, Manisa Büyükşehir Belediyesi, Mudanya Belediyesi, Avcılar Belediyesi, Silivri Belediyesi, Akhisar Belediyesi, Yıldırım Belediyesi, Darıca Belediyesi, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi, Çatalca Belediyesi, Merzifon Belediyesi, Tuzla Belediyesi, Büyükçekmece Belediyesi, Yalova Belediyesi, Çınarcık Belediyesi ve Kestel Belediyesi proje yürütülmektedir. Söz konusu işle ilgili yazımızın görüşülmek üzere meclis havalesini arz ederim.
Evet, bu da deprem öncesinde jeolojik farklılıkların e, ve diğer etkenlerin tespit edilmesine yönelik bir proje. E, denemekte ve bunu kullanmakta fayda olduğunu düşünmekten, düşündüğümüzden dolayı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Önerge yapıyorum başkanım.
Evet.
sekiz Aralık iki bin yirmi dört Pazar günü yapılacak olan üçüncü Geleneksel Kuyulu Deve Güreşi Festivali'ne belediyemiz tarafından destek olunması hususunda gereğini arz ederim.
Plan bütçeye göndereceğiz değil mi? Evet. Ee, en son sunulan önergeyi Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimiz tamamlandı arkadaşlar. Ee, birazdan e, rahmetli meclis üyemiz, kardeşimiz, yoldaşımız, arkadaşımız e, Fahrettin Balyurt adına açacak olduğumuz e, Engelsiz Yaşam Parkı ve merkezine e, hepinizi açılışına davet ediyorum. İkincisi de yine sekiz Aralık e, Pazar günü Kuyul'da bizim de Efeler Belediyesi olarak katkılarımızla düzenlenecek olan deve güreşimize, deve güreşimize de hepinizi bekliyorum. E, komisyonları ne zaman toplayalım onu da konuşalım. Yeni günümüzü de belirleyelim. Ayrılalım. Yarın toplanalım. Perşembe günü meclisi Perşembe günü saat dört diye düşünmüştük. Uygun mudur? Genel itibariyle uygun. Tamam. Perşembe günü saat dört. Me- ikinci meclis. Komisyonlar hukuk, imar ve plan bütçe var. Yarın çarşamba arkadaşlar. Nasıl yapalım?
Perşembe de meclis olabilir başkanım. Şey, komisyon olabilir. Perşembe günü. İlla ki her şey.
Perşembe günü de yapabiliriz komisyon toplantılarını. Sizin açınızdan bir sıkıntı yoksa.
İkide mi encümen? İkide encümen olmalı.
Hmm. İkide encümen var, anladım.
on bir, on iki, bir.
Yalnız encümen var o gün. E tamam o zaman.
Plan bütçe o konuda fazla olduğu için başkanım.
Plan bütçe efendim?
Fazla olduğu için biraz erken yapsınlar plan bütçe.
Plan bütçe de biraz fazla konuşulacak da ondan.
Onları basıyorlar.
Siz karar verin, ben o konuda şey yapmayayım. Sağlıklı şekilde yürümesi için hep beraber karar verilebilir. Hangisi? Çarşamba iki buçuk hangisi?
Plan bütçe başkanım. Plan bütçe.
Plan bütçe çarşamba iki buçuk olarak belirlendi arkadaşlar.
G L P var.
Evet. İmar ve Hukuk Komisyonu saat dörtte yarın. Çarşamba saat dört hukuk.
İki buçuk plan bütçe.
Plan bütçe.